Az daha al, az daha al, az daha al. Yani birden çok kıramak, azar azar kırarak gidelim.
Çıkar herhalde ya. Esnedi la iyice Şaban.
Çek hele. Dur. Dur bakayım. Ha, orayı çek. Aşağı doğru uzamış yalnız.
Aşağı git.
Dur.
Yok.
Dur.
Şaban abi sen oraya
Ben bir o yana geçeceğim.
Devrim al, devrim al. Devrim. Şöyle geç.
Aman dur emmi.
Şaban. Hadi bak. Necat o yana geç Necat.
Hadi bakayım.
Gelmez abi. Dur. Dur emmi, kırmayı bırak.
Kırmıyor bak.
Hadi ay yavrum.
Geri şey.
Şaban Usta tam senin şey ya.
Evet. Çek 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 çek.
Geri durun da çeksin ha çünkü.
Çek.
Geriden çekin abi.
Çek.
Ucunu bana ver bana.
Boa yılanı geliyor, boğa yılanı.
Çek. Lan çekin lan. Hay ana bak.
Evrim.
İçme suyu ha.
Evrim o yana çeksene Evrim.
Çek çek çek.
Bu ne la böyle?
Çek.
Dur elime deli.
Bunu hava açar mı ya?
Bunu valiye genel sekretere atın abi.
Çek.
Vallahi sekreter
Vallahi.
Şuna bak hele.
İyi, tamam.
Buna hava ne etsin abi? Hava bunu açar mı abi?
Ama ne yapacak bunu ya?
6 metre.
Çek sen şimdi boydan boya. Seni. Yok buradan girmiş. Pamuk gibi lan.
Hadi. Şöyle çek de atalım bizi.
Çek tut bak.
O gün bir an için depo dolana kadar suyu verdik. Depo bittikten sonra su gelmediğinden su yok denildi vatandaşlar tarafından. Yaklaşık 5,5-6 metre uzunluğunda bir kök çıktı. Ağaç kökü. 200'lük boruyu kapatabilecek şekilde kök çıktı. Gördük orada. Yani bu da bayağı bir sıkıntı oldu. Borunun içerisinden geldikçe herkes bir şekilde bir yorum yaptı. Yılana benzettiler, pitona benzettiler, bilmem neye. Her şekilde adamın aklına ne geldiyse benzetmeye çalıştılar yorumlarımda ama ben sosyal medyada ben paylaşmıştım. Yani köyümün, Doğantepe köyümün su sorununu şimdilik çözdük diyerekten ama inşallah bundan sonraki kurumlarımız daha duyarlı olur ve bir an önce de bu sıkıntımızın ortadan giderilmesinin taleplerinde yine bulunuyoruz. Yardımlarını da bekliyoruz. 4 yıl öncesinde de bir kök girdi. Yine İl Özel İdaremizin kepçesi geldi. Operatör arkadaşlar falan köylü tarafından. Yine belirli bir ek yerden bu sıkıntının kök girdiğini, bu sıkıntının oradan da olduğunu bildik. Bu sıkıntının bu sefer de bir 20 metre depoya yakın bir yerde olduğunu gördük şimdi. Yani ağaçlık bir bölge olduğu için bu sıkıntının da boru değişmediği müddetçe sık sık olacağını ben tahmin ediyorum. Geliyor, geliyor. Ha. Bu borunun içerisinden bir su içiyoruz. Her ay bir denetlememiz oluyor. Su kirliliği, bilmem ne kirliliği, bilmiyorum kökten mi, borudan mı, buna bir çözüm istiyoruz yani kısa bir sürede.